21 Mart 2024 Perşembe, Mustafa Kartoğlu, Akşam Gazetesi. CHP'nin para kuleleri ile ilgili ne biliyoruz? Ana karakterler Ali Rıza Braka bina sahibi, Gökhan Taşkapan Braka'nın avukatı, Özgür Nas CHP eski İstanbul İl Başkan Yardımcısı, Can Poyraz CHP eski İstanbul İl Başkanlığı basın danışmanı, Fatih Keleş İBB Spor Kulübü Başkanı, Tuncay Yılmaz İmamoğlu İnşaat Genel Müdürü. Açıklamalara, ifadelere bakalım. CHP İstanbul İl Başkanlığı, görüntüler İstanbul İl Başkanlığı binasının satın alınması ile ilgili 9 Aralık 2019 tarihinde mal sahibine kapora ödenmesine ilişkindir. Görüntüler mal sahibinin avukatı Gökhan Taşkapan'ın bilgisi dahilinde sızdırılmıştır. Avukat daha önce de bu görüntülerle ilgili şantaj yapmak istemiştir. İl binasının satın alınması için 2019'da Bir Tuğlada Sen Koy adlı bağış kampanyası yapılmıştır. Fatih Keleş, CHP Beylikdüzü Başkanı Turan Taşkın Özer beni aradı. İl binası için bağış paralarını bana teslim edeceğini söyledi. Beylikdüzü ilçe binasında çanta içerisinde paraları verdi. Ne kadar olduğunu bilmiyordum. Para çok olduğu için güvenlik gerekçesiyle arkadaşım Tuncay Yılmaz'ı arayarak yardım istedim. Para 3-4 defa sayıldı. İçinden Türk lirası, dolar ve euro çıktı. Özgür Nas, CHP Genel Merkezi'nden arandım ama kimin aradığını bilmiyorum. CHP il binası için kapora ödeneceğini ve benim de il başkan yardımcısı olarak orada bulunmam gerektiğini söylediler. Paraları Fatih Keleş getirdi. Ben sadece tutanağı imzaladım. Can Poyraz, kapora vermek için oradaydık. Keleş'in parayı nereden getirdiğini ve nasıl temin ettiğini bilmiyorum. Ali Rıza Braka, CHP ile 41 milyon TL'de anlaştık. Resmi olarak 24 milyon 360 bin TL gösterdik. Ben o gün 15 milyon 510 bin TL'yi 4-5 çanta içerisinde şirket çalışanım ve şoförümle birlikte alarak ofisten ayrıldım. Toplamda 39 milyon 870 bin TL aldım. Gerisini komisyon ve diğer giderler diyerek vermediler. Paranın tamamı TL idi. Kesinlikle euro veya dolar yoktu. Kamera kayıtlarında euro sayması benim ofiste olmadığım zamanda çekilmiş görüntüler olabilir. Tuncay Yılmaz, ben sadece benden yardım isteyen Fatih Keleş'i kırmayarak bir çanta parayı aldım ve onun dediği yere götürdüm. Aynı anda gitmedik. Ofise gittiğimde Fatih orada beni bekliyordu. Ofiste başkaları da vardı. Ancak hiçbirini tanımıyorum. Görüntülerde sayarken görüldüğü euro cinsi paraları neden saydığımı hatırlamıyorum. Ne kadar para saydığımı hatırlamıyorum. Ali Rıza Braka'yı tanımıyorum. Taşkapan, görüntüler tarafından ifşa edilmedi. CHP camiasını karşıma almam. Para transferinin ofisimde olmasını CHP yöneticileri ısrarla istedi. Kamera kayıtlarının tamamı Yılmaz'a verildi. CHP yetkilisi ve yöneticisi olduğunu öğrendiğimiz bir kişi satışı bize yönlendirilmiş olması sebebiyle 2 milyon lira para istedi. Bu durumu Kaftancıoğlu'na ilettim ve o da müdahale ederek bizden herhangi bir tahsilat yapılmasını engelledi. Ayrıca satın alma sürecini Kaftancıoğlu başlattı. Her nedense sonra kendisine adeta el çektirildi. Süreci bizzat Fatih Keleş ve İmamoğlu şirketinin genel müdürü Tuncay Yılmaz yönetti. Ofise çeşitli yerlerden farklı miktarlarda yaklaşık 3 saat boyunca para getirilmiştir.
Tuncay Yılmaz'ın elinde bulunan euro ve dolarlarla bizzat Yılmaz tarafından ofise getirildi. Euro ve dolar liraya çevrilerek hesaplandı. Ayrıca kapalı iki çanta daha getirildi. Ancak bu çantalar açılmadı. Gelen giden paraları Fatih Keleş not alıyordu. O sırada bir çanta parayla bir şahıs daha geldi. 1 milyon lira olduğunu ve bunun İBB'den gönderildiği ihaleyi verecekleri kişinin ayarladığını söyledi. Çelişkileri görüyorsunuz değil mi? Paranın kaynağı bağış deniyor ancak makbuzlar yok. CHP avukatı da genel merkez gönderdi demişti. CHP binayı alım sürecini il başkanlığının yürüttüğünü söylerken tanıklar genel merkez yürüttü dedi. Avukat şantaj iddiasını yalanladı. Görüntülerin İmamoğlu İnşaat Müdürü Yılmaz'a da verildiğini söyledi. Kim sızdırdı? Aracılıktan 2 milyon lira isteyen ve Kaftancıoğlu'nun mani olduğu CHP yöneticisi kim? Fazladan getirilen para dolu çantalar ne oldu? 1 milyon gönderen İBB müteahhidi kim? Her yerinde İBB ve İmamoğlu İnşaat geçen konunun kiminle hiçbir alakası yok? Özgür Özel, İmamoğlu'nun hüküm cümlesi düştü. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP TBMM Grup Başkan Vekili ve Afyonkarahisar Belediye Başkanı adayı Burcu Köksal'ın belediyeyi DEM'le yönetmeyeceğim sözlerine, İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun görev ve yetkileriyle bağdaşmayan kendine başka parti bulacak çıkışıyla zor durumda kalmıştı. Özel, önceki akşam KRT televizyonunda dedi ki, hüküm cümleleri bizim konuya dahil olmamızdan sonra düştü. Düşmesi gerekir. Özel, İzmir'de yeniden aday yapılmayan Tunç Soyer'in de İmamoğlu'na destek için İstanbul'a gelmesini de eleştirdi. Genel başkanlığı koltuğu böyledir, kendini hatırlatır. Özel sadece hüküm cümlelerinin düşmesini beklemiyor. 2019'da 1,5 yılda dolar bazlı %100 kar. Ali Rıza Braka binayı 15 Ağustos 2018'de 22 milyon 533 bin TL'ye almış. 1,5 yıl sonra 9 Aralık 2019'da CHP 41 milyon TL'ye satmış. 2018 Ağustos Aralık enflasyonu yaklaşık %10'du. Yıllık %20,3. 15 Ağustos 2018 dolar kuru 6,31 TL idi. 2019 yıllık enflasyon %11,84'tü. 19 Aralık 2019 dolar kuru 5,92 TL idi. Arnavut asıllı Braka hiçbir şeyin fiyatı neredeyse artmazken, dolar düşerken 3 milyon 570 bin dolar yatırmış, 6 milyon 925 bin dolar kazanmış. Söz konusu binanın da içinde olduğu proje 2020'de tamamlandı. Projenin müteahhidi Ali Gül satışların başladığı Şubat 2017'de şu demeci vermiş. 7142 TL metrekare fiyatıyla bölgenin en ucuzuyuz. Yatırımcı %40-50 kazanacak. Ali Rıza Braka dolar bazında %100'den fazla kazandı. Ama yetmedi. CHP ile 41 milyon TL'de anlaştığı halde resmi olarak 24 milyon 360 bin TL gösterdi ve kardan vergi vermedi. Merak ettiğim içi yapılmamış bir bina 1,5 yılda bu kadar değerlendi mi? CHP mi kazık yedi? Yoksa fazlalığı sadece Braka'ya mı yedirdiler? CHP'nin acıklı savunması ve Erdoğan'ın kabahati.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut, CHP'deki para kuleleriyle ilgili dedi ki, aslında parayı ne kadar değersizleştirmişler ona bakmak lazım. Bir yer satın alacaksınız, çuval çuval parayla gidiyorsunuz. Yazık. Tayyip Erdoğan'ın ülkeyi getirdiği hal. İnsan ondan utanır. Bir yer satın alacaksınız, 10-15 kişi birden çuvalları yükleniyor, o para saatlerce sayılıyor. Bence de asıl mesele şu, seçim kazandırmaya kazandırmaya CHP'yi nasıl değersizleştirmişler ona bakmak lazım. Burhanettin Bulut gibi biri bile genel başkan yardımcısı olabilmiş. İşte Tayyip Erdoğan'ın Türkiye muhalefetini getirdiği hal bu. Akşener ilk kez ahlaksız, sahtekar dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener önceki gün Antalya'da İmamoğlu ve Yavaş için ilk kez bu kadar açık ve sert konuştu. İYİ Parti'nin içini karıştırdıklarına, istifaları onların sağladığına işaret etti. Mansur Yavaş için buraya bir mim koydum. Seçiminde yardımcı olan, arkasında duran bir siyasi partinin yöneticilerine bunu yapan, gerisini söylemeyeyim dedi. İstanbul'dan söz ederken de İmamoğlu'nu işaret ederek bir belediye başkanı eğer sistemi boşaltacak kadar bu işin içine girmişse bu gerçekten ahlaksızlıktır dedi. Sonra da ben Meral Akşener'sem bu sahtekarların gereğini yapmak namus borcumdur diye bitirdi sözünü. Cumhurbaşkanı yapmak istediği, Cumhurbaşkanı yardımcılığı adaylığını dayatmak uğruna altılı masada kriz çıkardığı iki adayın kendisine yaptıklarını ahlaksız ve sahtekarlık diye niteliyor Akşener. Gördüğümüz kadarıyla ne Yavaş ne de İmamoğlu Akşener'i muhatap alıyor. Ne dersiniz? Akşener Ankara'da İYİ Parti adayının dile getirdiği, İstanbul'da da görüntüleriyle ortaya çıkan akçeli işlere işaret eder mi?